Minisler uçakta. Anne. Efendim yavrum. Anne. Efendim yavrum. Anne. Efendim yavrum. Lo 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 lo, ben buraya tek geldim. Lo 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 lo, ben buraya tek geldim. Lo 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 lo, ben buraya tek geldim. Şu mesaja nasıl böyle bir şey yazar? Pis ayıcık. Sen de mi bu mesaja böyle kötü bir şey yazdın yoksa? <laughs> Kahrolsun. Anne. Ben tekim. No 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 no. <laughs> Kahrolsun. Efendim yavrum. Anne. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo. <laughs> Ya ben ne biçim bu uçağa düştüm böyle? Uçak mı belli değil. Birisi ağlıyor. Ay ay ay. Birisi susmuyor. Birisi yavrum deyip duruyor. Birisi de annesinin adını ezberliyor resmen ya. Ne? <laughs> Allah'tan hamuğu ben kapmışım. Du, du. Anne. Yavrum. La la. Kahrolsun. Bir birbirlerine uyum sağlamadıkları kalmıştı. Onu da yaptılar. Susun be artık. Kahrolsun. Susun deyince donma getiriyorlar, donma. Uyumaya çalışacağım bu görüntüde. La anne ve la kuvveta. O neydi şimdi? La anne ve la kuvveta. Birleşme böyle bir şey mi oluyormuş? Çüş. La anne ve la kuvveta. La la la. Hiç benzemiyor ama ıy. Bir duramıyorum. Aa. Hayır ara. He? Senin burada ne işin var? Ben burada değilim. Beni burada sayma. Ay ben ne biçim bir uçağa düştüm ya. Dit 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 dit. 1, 2, 3. Deneme 1, 2, 3. Söyleyemedim. Heh, tamam çalışıyor. Uçağımız.
2 dakika sonra kalkmak üzere. 2 dakika mı? Sonunda çok az kalmış. 2 dakika bitti. Ne? Ne çabuk 2 dakika bitti. Uçağımız kalkıyor. O ne? Oy oy. Oha. Ya. Ay bu kadar da şey beklemiyordum ya. Sonunda bitti. Masa bile kaymış. Masa buradaydı. Masa buradaydı. Buraya kaymış. Anne. La la. Efendim yavrum. <laughs> Bari doğru düzgün konuşsun ki ben de bir şey anlayayım. Gözlerimden yaş akıyordu. Ya ne saçmalıyorum ben yine. Gene, yine. Yine. Yarım saat sonra. La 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 li la li la li la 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 li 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 la li la li la li. Ay artık ben de bunları karıştım. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben cidden delirmişim bunların arasında. Birisi anneanne diyor. Anne, anne, anne. Birisi kahrolsun diye ağlıyor. Kahrolsun. <laughs> Birisi ben tekim la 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 diye şarkı söylüyor. Ben tekim la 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 la. Birisi de yavrum yavrum deyip duruyor. Yavrum, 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 yavrum. <laughs> Uçağımız iniyor. İnanmıyorum. Nasıl bu kadar az sürer? Anne. Ve mutlu son. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.